Hepsinin gözünde kan damlayı.
Ula her yerde beni arıyorsun. Sıkıldım. Dedim ki biraz da Esme'yi ara.
Ve Esme büyük gerçeğin peşinde. Dizide her yeni bölüm tansiyon giderek yükselirken bir taraftan da Esme'nin öğrendiği gerçeği Eleni ve Adil'le ne zaman konuşacağı da epey bir merak ediliyor. Peki Esme Eleni'ye gerçeği söyleyebildi mi? Şerif Esme'yi kaçırdıktan sonra neler yapacak? İlve öldü mü? Adil ve Oruç Esme'yi Şerif'in elinden kurtarmak için neler yapacaklar? Ballı Atakan'ın yerini öğrenebilecek mi? Melina Eleni'yi tekrar yurt dışına götürmek için kiminle işbirliği yapacak? Birazdan hepsini ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Ama öncesinde Esme Şerif'in elinden kurtulsun, Eleni ve Adil'le artık kavuşsun diyenler şu an bu videoyu beğenip yorumlara yazıp kanala abone olarak sayılarını gösterebilirler. Yeni bölümde ortalık bir hayli karışacak. Özellikle patlamadan dolayı Esme'nin başına gelenler Adil'i bir hayli üzecek. Çünkü Adil bu durumdan ötürü kendisini suçlayacak. Tabii bir taraftan da Esme'nin Eleni ile ilgili durumu çözmesi sonrasında yapacakları epey bir merak ediliyor. Ancak Esme patlamanın etkisiyle bir şok geçirecek ve kendine gelip bir şeyleri anlatabilmesi bu durumda biraz zorlaşacak. Yani bu bir hafıza kaybı falan değil, sadece kısa süreli bir şok geçirme durumu söz konusu olacak. Zaten toparlandığı an gidip bundan emin olmak için Eleni ile birlikte D N A testi yaptıracağı esnada da maalesef Şerif yolu kesip Esme'yi kaçırıyor. Yanında da Eleni var. Lakin şu an için sadece Esme'yi kaçırıyorlar. Şerif'in Esme'yi kaçırmasının en önemli sebebi Esme'nin Eleni ile ilgili gerçeği çözmüş olmasından ötürü. Çünkü Zarife Şerif'i arayıp olanı biteni ona anlatacak. Şerif de Esme'yi bir şekilde susturabilmek için onu kaçıracak ve Eleni üzerinden Esme'yi tehdit edecek. Yani Esme'ye eğer Adile veya Eleni'ye gerçeği söylersen kızını öldürürüm diyecektir. Anlayacağınız Esme kızını öğrendi ama bunu Koçari'ye uzun bir süre söyleyemeyecek. Tabii bir taraftan da Koçari Esme'yi bulabilmek için İso'yu rehin alacak ve Oruç'u köşeye sıkıştıracak. Fakat Koçari'nin İso'yu rehin almasına gerek yoktu. Çünkü zaten Oruç Esme'yi kurtarmak için Koçari'ye yardım ederdi. Her neyse, yeni bölümde Koçari ve Oruç Şerif'in saklanabileceği yerleri basacaklar. Bu sayede İlve'ye ulaşacaklar. Lakin İlve Şerif tarafından yaralanmış olacak. İlve büyük bir olasılıkla ölmeyecek. Kendine geldiğinde ise yine Adil'e D N A testi meselesinden bahsedemeyecek. Çünkü oğlu hala Şerif'in elinde. Onu riske atmamak için yine sessiz kalacak. Aslına bakarsanız İlve Gezep'le Adil'e bu durumu baştan anlatsaydı şimdiye oğlu çoktan kurtulmuştu. Ama işte konu uzasın diye bu hikayeyi devam ettiriyorlar.
Bu arada Şerif elbette Esme'ye zarar vermez ancak onun dışındaki herkese zarar verebilir. Yani Esme'yi annesi ve kardeşleri üzerinden tehdit edip hem boşanma mevzusunu iptal ettirir hem de dediğim gibi Eleni mevzusunu kimseye söylememesi konusunda onu köşeye sıkıştırabilir. Öte yandan Ballı, Behçet ve Çetin'i takip edip Atakan'ın yerini öğrenmeye çalışacak. Ancak maalesef o da yakayı ele verecek. Yani bir şekilde Şerif'in adamları onu fark edip ele geçirecekler. Lakin Ballı onların elinden bir şekilde kurtulup Koçari'ye Atakan'ın kaçırıldığını söyleyecek ve bu sayede Adil Atakan'ı Şerif'in elinden kurtarmış olacak. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi savaşı hep Koçari kazanmayacak. Maalesef bundan sonra atak yapma sırası Şerif'e geçti. Bundan böyle Şerif oyunu hep büyük oynayacak çünkü başka şansı da yok. Eğer Şerif hata yaparsa Koçari'ye yakalanır ve bu defa Koçari onu infaz eder. Dolayısıyla Şerif'in zekice planlanmış tehlikeli hamleleriyle Koçari ve dostları karşı karşıya gelecekler. Tabii en nihayetinde Adil Şerif'e bir şekilde ulaşacak ancak bu defa da Şerif Esme'yi rehin alıp Koçeri'nin elinden kurtulmayı başaracaktır. Zaten Şerif aynı zamanda başka birileriyle güç birliği yapacak, yani giderek eli kuvvetlenecek. Velhasıl bu kıran kırana mücadele, büyük savaş bir süre böyle devam edecektir. Bu arada Melina'yı da unutmayalım. Melina Trabzon'a tekrar geri gelip Eleni'yi yurt dışına götürmeye çalışacak. Fakat elbette Eleni bu defa hiçbir yere gitmeyecek. Hele ki Esme'nin başı dertteyken Eleni Trabzon'dan asla ayrılmaz. O yüzden Melina bu defa Şerif'le işbirliği yapacak ve Eleni'yi Şerif'in kaçırmasını isteyecek. Ayrıca Eleni'nin Trabzon'dan bağını tamamen koparabilmek için de Adil'i ortadan kaldırmak için Şerif'le anlaşacak. Lakin Melina'nın bilmediği bir şey var. O da Eleni artık Trabzon'dan kopamaz. Onu yurt dışına zorla götürse bile o yine kaçıp geri gelecektir. Yani anlayacağınız Melina boşuna uğraşmış olacak. Zaten Şerif'in Adil'i ortadan kaldırması da imkansız. Sadece tuzak kurup Koçari'yi ele geçirecek ve ona işkence edecek. Ancak Gezep başta olmak üzere Koçari'nin bütün dostları gelip Koçari'yi kurtaracaklar. Hem ayrıca Adil başrol, dolayısıyla onun ölmeyeceğini hepimiz zaten biliyoruz. Fakat aynı şekilde Şerif de uzun bir süre ölmeyecektir. Hatta sezon finaline kadar dizide yer almaya devam edebilir. Çünkü zaten şu an için Şerif'ten başka Koçari ile düşmanlık yürütecek başka bir adam yok. Oruç desen zaten Koçari'ye dost bile sayılır. Adam kaç kez Koçari'nin hayatını kurtardı. Kısaca ikinci sezona kadar Koçari Şerif Savaşı tam gaz devam edecektir.
Bu arada Oruç demişken Sevcan'la olan evlilik meselesi olmayacak demiştim daha önce. Hala öyle düşünüyorum. Evet, şu an için Oruç kendini Eleni'den uzaklaştırabilmek için Sevcan'la evlenmek istiyor. Lakin Şirin Nine veya Zarife ilerleyen bölümlerde illaki Sevcan'ın Eleni'yi denize attığını Oruç'a söyleyecekler. İşte o vakit Oruç bu defa Sevcan'dan kendi ayrılacaktır. Her ne kadar Oruç Eleni'nin aşk itirafından sonra bu konuyu kapatmaya çalışsa da nafile, çünkü o da Eleni'ye aşık. Sadece Eleni'ye annesi konusunda yalan söylediği için vicdan azabı çekiyor. O yüzden de Eleni'den uzak duruyor. Fakat ilerleyen bölümlerde Oruç'tan Esme konusuyla ilgili Eleni'ye büyük bir ters köşe gelebilir. Yani ona annesinin hicran değil de Esme olduğu gerçeğini söyleyebilir. İşte o zaman bir ihtimal Oruç ve Eleni arasında sevgili olma mevzusu gerçekleşebilir. Tabii bu çok düşük bir ihtimal. Çünkü Oruç anladığım kadarıyla annesini hiçbir zaman ele veremeyecek. Onun ne kadar kötü biri olduğunu bile bile susmayı tercih edecektir. Evet, dizi her yeni bölümüyle adeta patlama etkisi yaratıyor. Böyle devam ettiği sürece zirvenin tek sahibi olarak en az üç sezon devam edebileceklerini düşünüyorum. Ayrıca her yeni bölüm ufak ufak izleyiciye sırları açık etmeleri çok güzel. Umarım hep böyle devam ederler. Yalnız yine de çok dramatik sahneler yazmasalar çok iyi olur. İzlerken insan gerçekten perişan oluyor. Peki sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, H P puanı vermeyi ve kanala abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.